Muhtemelen yapabileceğimiz en büyük hatamız hayatta şudur. Hata yapmaktan korkmak. Hiç kimse her zaman doğru olamaz. Biz ancak eylemle, hata yaparak ve yönümüzü düzelterek ilerleyebiliriz. Unutma, yerinde duran biri yönünü asla düzeltemez. Durursan hiçbir şeyi değiştiremezsin. İlerlerken hatalarınla birlikte sen de öğreneceksin. Küçük insanlar nedense hiçbir zaman hata yapmazlar. Çünkü gerçekten hiç denemezler. Kendine olan öz saygını, kendini aşağıya çekmek için değil de kendini büyütmek için kullan. Gerçek gücün hatalarını kabul etmekte gizli olduğunu anlaman gerekir. Büyük insanlar da hata yaparlar, öğrenirler ve devam ederler. Küçük insanlar ise yanlış olduklarını kabul etmekten korkarlar. Bu herkes için geçerlidir. Hayat bir oyundur. Bu oyunun kısa vadeli belirsizliklerini kabullenmeyi öğrenmemiz gerekir. Ama gözümüzü hedeflerimizden asla ayırmamalıyız. Kusursuz olmaya çalışan biri için yanlış olmak gerçekten en büyük kabustur. Çünkü bir kez hata yaptığında kusursuz benlik imajı gerçekten paramparça olur. O yüzden her karar hayat memat meselesine dönüşür. Ama şunu hatırlamak gerekir. Sen hataların asla değilsin. Yönünü düzelt ve devam et. Birçok insan kurban rolüne bürünmekten garip bir şekilde çok büyük haz alıyor. Kendini mağdur, haksızlığa uğramış biri olarak görmek onlara ahlaki bir üstünlük hissi veriyor. Ama bu duygunun bedeli hakikaten çok ağırdır. Kin, hastalıktan daha ölümcül bir zehirdir. Ruhunu zehirler, mutluluğunu imkansız hale getirir ve gerçekten tüm enerjini tüketir. Çünkü geçmişi değiştirmeye çalışıyorsun ve bu imkansız. Gerçek adalet dünyada gerçekten nadirdir, yoktur neredeyse. Ama sen kendine ait bir adalet yaratabilirsin. Bir kişi yoksulluk içinde suç dolu bir mahallede doğar. Bir diğeri aynı anda güvenli bir şatoda. Evet, dünyada adalet yoktur. Ama adil sonuçlar yaratmak bizlerin kendi elimizde. Kendini kurban olarak görmek seni zincire tutar, vurur, seni hareketsiz kılar. Kendini sorumlu görmek ise seni büyük bir özgürlüğe kavuşturur. Hayat değerli hedeflerin olduğunda gerçekten anlamlaşıyor, anlamı güzelleşiyor. Gerçekten yaşayan insanlar en basit şeylerde bile mutluluğu bulabilir. Ama içindeki yaşam sevinci ölmüş olan insanlar hiçbir şeyden gerçekten keyif almazlar. Her gece kulüplerde, partilerde eğlenmeye çalışan insanları düşün. Gülüyorlar ama herkesin neredeyse içi boş. Sahte bir mutluluğun içinde kaybolmuşlar. Sahte bir başarı kazandığında seni boş bir sevinç cezalandırır. Hayat ancak anlamlı hedeflerin varsa değerlidir. Boşluk hissediyorsan ya sana gerçekten önemli bir hedefin yoktur ya da hedefe ulaşmak için potansiyelini gerçekten kullanmıyorsundur.
Kendi amacını bulamayan biri hayatın anlamsız olduğunu inanır. Ama hedefi olan biri asla böyle düşünmez. Yaşamak sürekli yeni hedefler koymaktır. Boşluk sadece yönsüzlerin kaderidir. Niye uğraşayım ki diye sorarsın bazen. Hayat sadece bir koşu bandıysa ne anlamı var ki? Ama işte o koşu bandından indiğinde ve uğruna yaşamaya değer bir hedef bulduğunda hayat güzelleşiyor, renk buluyor. Gerçek başarı başkalarını etkilemekte değil, içindeki tutkuyla bu dışarıda yapmak istediklerini başarmaktır. Sahte başarı nedir desek ise, başkalarını mutlu eder, seni değil. Negatifleri fark et ama pozitiflere odaklan. Bir araba sürerken sürekli göstergeye bakmazsın. Bazen kontrol edersin, sonra tekrar yoluna odaklanırsın. Sen de aynısını yapman gerekir. Negatif işaretleri fark edeceksin ama onları saplanmayacaksın. Gözün her zaman hedefinde olacak. Ve unutma, bir çukurdan çıkmanın ilk adımı kazmayı bırakmaktır. Sorumluluk alan bir insan asla kolay kolay yıkılmaz. Büyük bir insan küçük şeylerden korkmaz. Ama küçük bir insan her şeyden tehdit hisseder. Sürekli her sözü üzerine alınıyorsan, her eleştiriyi kişisel görüyorsan, bu senin kırılgan bir benliğe sahip olduğunu gösteren en önemli şey zaten. Bundan daha büyük olman gerekir. Gerçek hedeflerinin peşinde olan biri ufak tefek şeylerle vakit asla kaybetmez. Ama bazen kalbimizde izler kalır. Birisi bizi incittiğinde duygusal yara izleri oluşur. Bu izler bizi bir nebze korur ama aynı zamanda dünyadan da izole eder. Zamanla kalbimizi duvarlarla örteriz. O duvarlar bir zamanlar bizi korurdu ama şimdi bizi içimize hapsediyor. Kendini yeniden şekillendirmekten asla korkma. Hiç kimse çok geç değildir der ve doğru. Kilden yapılmış bir insan her zaman yeniden yoğrultulabilir. Kendini yeniliğe açtığında eski yaraların yavaş yavaş iyileşmeye başlar. Ve sen de daha iyi bir versiyonla ortaya çıkarsın. Biz öyle varlıklarız ki kendi kendimizi hem yok edebiliyoruz hem de kendi kendimizi şekillendiriyoruz. Her şey bizim elimizde. Şartlar her ne kadar kötü olursa da olsun her zaman bir çıkış yolu bulunur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, var olun ve sağ olun dostlar.